Arkadaşlar hepinize selam, ben Yiğitcan. Bugün sizler birlikte Emir Ethem'le Brawl Stars'ta <laughs> Emir Ethem Emir Ethem'le kupa kasıyoruz arkadaşlar.
Emir Ethem'le.
Biliyorsunuz on sekiz bin oldum diğer bölümde gösterdiğim gibi be.
Arkadaşlar hangi karakteri alayım?
<laughs> Ya sus ya.
Bence Rico'yu belki kasabiliriz Rico'yla. Rico iyi karakter.
Biraz şunu oynayalım mı? Hesaplaşma hadi.
Tamam, hesaplaşma açayım. Taş taşkını hangi karaktere iyi gider? Daha bakayım.
Emir Ethem öyle deme ya.
<laughs> Tamam, belki ben alacağım.
Bence Bibi'yi ben e, Bibi'yi alacağım çünkü aşığım sana.
Bibi'ye mi aşıksın bana mı?
Sana Edgar'la Bibi aşık ya.
<laughs>
Ey, abone olmayı unutmayın. Emir Ethem'in kanalına da abone olmayı unutmayın. İsmi Kral Emir. Zaten isimden belli oluyor. Tabii benim isme bakmayın da yirmi olduğu için tabii değişik. Emir Ethem biz çok yanlış hata yaptık eminim.
Evet.
<laughs> Karla bak.
Ama kar da çok yakın.
Biz sen görürsün bir. Ben bir B'yi alayım görürsün. Ben bir B'yi alayım görürsünüz.
Evet tamam. Ben e, bakayım.
Epeydir de video çekmiyorum biliyor musunuz?
Ne alacağım ben ya?
Arkadaşlar bu arada kulübü de göstermeyi unuttum. Göstereceğim.
Evet, katılın Kerem'lere havamızı atalım. Onlar bize hava attı.
Evet. Arkadaşlar bu arada kulüpte bir duyurum olacak size. Şu maç bitsin de duyuruyu yapacağım. Ee, o güçlü vuruş geldi ha. Uf. Yine mi öldün ya noob bebe?
Yok. Aa, bot var. Şu botu alalım yani.
Yaren bot değil. Gerçek. Çok iyi oynuyor. <gasps> Nasıl?
Yiğit Pro Yiğit yirmiyi öldürdü. Yiğit
Arkadaşlar kulübümüzde e, yeni kulübümüz açıldı arkadaşlar. Bizim tayfa iki biliyorsunuz. Diğer kulüpte neler olduğunu açıklayayım. Biz Emir Ethem, Kerem Ahmet'le bir kavga ettik arkadaşlar. Öyle bir kavga oldu ki şaka yaptı gibi oldu. Gidin falan bütün herkesi çıkardı kulüpten. Onlar da yeni kulüp kurdu. Onların kulübünü de göstereceğim.
Hayır, onlar kulüplerini Bildiler.
Ee, İşte arkadaşlar kanalımızın ismi Emir Ethem Kral Emir. Yiğit, benim ismim de biliyorsun zaten Yiğitcan Koparan. Emir Ethem'in kuzeninin kanalının ismini söyleyemem bence. <laughs> Ya o nasıl isim?
Olivia San yedi.
Evet işte gördüğünüz gibi o bir şeyler işte. Ee, e, her akşam video çekimi olacak arkadaşlar. Ee, cumartesi ve pazar günü de her cumartesi pazar günü de video yollama fırsatlarımız olacak arkadaşlar. Sabah akşam falan işte. Ee, per, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma'da akşamları video çekimleri olacak arkadaşlar. Cumartesi, pazarda video yorumlarına baş yollayacağız yani. O, o zaman da videolarımızı izlemeyi unutmayın. O zaman duyurumuzu da yaptığımıza göre başlayalım. Bakayım.
Kasmak istedi.
Duyuru nasıldı bu arada? <laughs>
Yeni, yeni kulübe yeni giren kişi var ya.
He iyi. Adam kupası kaç? Ee, yirmi.
yirmi bin.
Neyse başlayalım.
yirmi iki bin altı yüz E B S'den baba.
Evet yani. Bu arada bu kardeş bu videoyu izliyorsa sana selamlar.
<laughs>
Eee
Söyleyelim mi kanalı ismini?
ee, söyleyelim. Ah!
Yandık yandık yandık.
Ben en çok Squeak'ten yandım ha, biliyor musun? Duvarın arkasından vurabiliyor ya. Uy. <laughs> Güçlü vuruş Squeak'e değdi.
Yok.
Hop, Surge ölüyordu güçlü vuruş olsaydı. Şurada birileri var olmalı.
Oo! Son anda aksesuarımı bastım. Sonra da adamlar beni vuramadı o kadar az canım varken.
Ne aksesuarı? Aksesuarı mı? Ha.
Son anda bastım, aksesuarımı öldürdüler ama.
Ha, taktik. Squeak çok sıkıntı ya, değil mi?
Evet, Surge benim için sıkıntı. Piper sıkıntı değil.
Evet.
Piper noob.
Duvarın arkasından vuruyor ya Squeak. Ondan.
Evet. Yapışıyor sonra patlıyor. Pa!
Surge'ün duvarın arkasına gitme çünkü ışınlanabiliyor, aksesuarı var. Allah rızası için şu Piper'ı alalım.
Ya bu Piper ben, bana sıkıntı oldu.
Ya kimi öldürebildik daha? Kardeşim ya.
Baba no.
Ya Piper nasıl vuruyor uzaktan?
Mini oynamaya devam ettik.
Ne mini game'i?
İkimiz Surge versus atalım mı videoda?
Yok, V S sonra. Hmm.
Ama takım arkadaşımız noob, kasamayız.
Aha öldü. Hadi. Hadi. Hadi ya.
İki iki öldürsek bile kazanamazdık ki, yirmi üç olurdu. Bir puandan kaybeder.
O da doğru aslında. beş kupa nasıl kaybediyorum on sekiz rütbe olarak? yirmi rütbe değilsin ki bu kardeşim.
Şey olayım ben.
Ha, internet gitti diyor adam. Ben Piper alacağım ya. Piper burada çok iyi. Ya da Squeak mi alsam? Hadi Squeak alayım. Squeak iyi burada. Yeni.
Evet evet, Squeak'i çok seviyorum ama bende yok. Ben gizemlileri fulleyeceğim. Evet. İki gizemli kaldı.
Bay iyi ki Squeak almışım ha. Karşıda da var çünkü.
Bir alsaydın yanmıştım.
Hmm. He doğru diyor. Surge'e iki kere vurabiliyorum. Vurdum yani.
Surge'un aksesuarı var.
Nereden biliyorsun? He, ko- Max kostümü var ya, doğru.
Max.
<laughs> Onlar önde.
Bak işte sana.
Onlar önde, haberin olsun. Surge öldürme bakma. Edgar. Edgar ne yapıyorsun Edgar? Edgar ne yapıyorsun Edgar?
Ya noob ya.
İlerlemiyor, sadece kaçıyor. Değil mi? Oo!
Adamı uzaktan bindirdim.
Adam Max olduğu için tam ölmedi.
Bindirdim.
yirmi sekiz canımı yirmi, yirmi can kaldı. Adam ölmedi. Uhu.
Bende de kırk elli canı kaldı.
Aha, Edgar ölüyor, Edgar ölüyor. Tik yüzünden. Gel, adamlar kork korkmuyor, yaklaşmıyor bile, yaklaşmıyor bile.
Kaydı ya.
Korkmuyor ama yaklaşmıyor.
Nasıl ya?
Yine.
Korkmuyor ama yaklaşmıyor.
<laughs> Hop, hadi bay bay. Surge öldü ultime. Hepsi değdi ya.
Ya.
Uuu, çok iyi performans. Aha, Surge yine öldü.
<laughs>
<laughs> Ama kaybettik.
Ya olamaz.
Şu search var ya, tam değdiriyorum sürekli.
<laughs>
Oo, tam yedirdirseydi.
Vs atalım lütfen.
Tamam bekle.
Bir kapat sesini.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Dur arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, şunu bir kere daha duyayım. E, cumartesi pazar videolar at atıyoruz arkadaşlar. Cumartesi pazar videolar geliyor. Diğer günlerde işte hafta içi, ha yani hafta içi her zaman video çekimleri oluyor arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.